Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Fazlı Kerem'le birlikte ve sizlerle beraber ve Fazlı Kerem'le beraber 4 kişilik oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
1, 2, 3, 4 kişilik oyunlar oynuyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli bir oyun.
6 kişilik de olabiliyor.
Evet, çok eğlenceli bir oyun. Size de tavsiye ederim.
1 oluyor, 3 4 oluyor, 1, 2 oluyor, 3 oluyor, 4 oluyor, 6 oluyor, 4 oluyor, 1 oluyor.
Oyunun. Evet arkadaşlar, bu oyunu size de tavsiye ederim. Oyunun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Neyse hemen başlayalım. Şöyle şuradan. Ay.
Ay.
Şöyle iki kişilik. Şöyle.
Şey.
Şimdi buradan oyun seçeceğiz arkadaşlar.
Şu hariç bak. Bu hariç.
Hadi seçelim. Arkadaşlar şu hariç diyor. Neyse hemen başlayalım.
O kötü.
Seç. Seç.
Şu.
Tamam. Ben de seçiyorum şu.
O çok kötü ama.
Artık seçtik.
Tamam. Allah, hayır sayılmaz o.
Baştan. Şimdi seç bakalım, şuydu değil mi?
Evet su.
Şu. Bir daha seç. Seç bakalım.
Şu.
Tamam, ben de seçiyorum. Şu.
Şu.
Tamam. Şimdi başlıyoruz. Fazlı Kerem kırmızı renk ve ben mavi rengi.
Hadi. Hadi. Ah.
Başladık. Ay bu da ne kadar kötüymüş, dönemedim lan.
Hayır, sadece basacaksın.
İlk defa oynuyoruz.
Ana ben kazanıyorum la.
Lan ben kaybediyorum.
Ana.
Yeah.
Ben kazanıyorum ama. Ben kazanıyorum. Allah geliyor. Aç.
<laughs> Evet arkadaşlar, Fazlı Kerem kazandı. Bir dakika şöyle biraz açayım sesini. Fazlı Kerem 2 puan oldu. Şimdi bunda da balık yakalayacağız.
Ah. Allah.
<laughs>
<laughs>
Yeah, ben kazandım. Yeah, 3 puan.
Diyor.
Ben ileride gidiyorum. Burada da arkadaşlar şey yapıyoruz.
Ben burada iyiyim.
Evet, bu da arkadaşlar birbirimizi böyle mermilerle öldürmeye çalışacağız.
Evet.
Kaç puan?
Evet arkadaşlar, ben 2 puan kazandım.
Bana ver. Dur dur.
Evet arkadaşlar. Şöyle bunda da birbirimizi iteceğiz ve düşürmeye çalışacağız. 3 olan kazanıyor. Arkadaşlar her oyunda 3 olan kazanıyor. Ve Fazlı Kerem öldürdü.
Ah.
Evet.
1 1 gidiyoruz. Ah.
Hadi gel öldür beni. Evet. 2-2 olduk. Öldür. Öldür gel. Yeah, Fazlı Kerem kazandı. Fazlı Kerem 5 puan aldı.
5 5. 5.
Ben de 7.
Ah.
Evet. Evet arkadaşlar, bunda da topu böyle alanımızdan dışarı çıkartırsak kazanıyoruz ve Fazlı Kerem 1 puan aldı. <laughs> Yeah.
1 1 ama.
Evet, 1-1'iz. <laughs> Arkadaşlar ben hiç yapmıyorum. Yes.
Burada 3 olan kazanıyor. 4 olan kazanıyor herhalde.
Hayır, 3 olan.
Yeah.
2-2.
Gene mi? Gene. Allah. <laughs> Oho.
Oha.
Oha. Oha.
Yes.
7. 10.
10. Yes.
Bu sefer ben kazanacağım.
Evet arkadaşlar, bir tur daha oynayalım istiyorsan. Olur mu?
Olur.
Arkadaşlar reklam geldi. Hemen şöyle reklamı bekleyelim.
Ana çok güzel la.
Tamam. Şöyle kapattım.
Oğlum.
Şimdi bir daha oynayalım mı?
Hadi oynayalım.
Bu sefer ben kırmızı renk olmak istiyorum.
Hayır.
Tamam.
Bana güzel bak.
Seç bakalım.
Gene şu.
Ya çok sinir bozucu. Ben de şunu seçtim.
Şu da hariç, şu da hariç, şu da.
Sevmiyorum onları.
<laughs>
Arkadaşlar şu, şu ve şu hariç diyor.
Şu biraz saçma.
Arkadaşlar şu saçma diyor.
Şu.
Şu. 3. Ben de şunu diyorum.
Bu çok saçma ya.
Artık seçtik.
Evet, 5. oyun. Tamam. Arkadaşlar her oyunu ben oynarken anlatacağım size. Evet, başlıyoruz, ben önüne gidiyorum. Ana. Anam. Yes. Ana. Arkadaşlar ben önüne gidiyorum. Bu oyunu zaten biliyorsunuz, demin oynamıştık. Lan önüne gidemiyorum. Ya çok sinir bozucu, anca dönüp duruyor. Woohoo. Ben kazandım.
İkimiz.
Evet arkadaşlar, ben 2 puan aldım.
Aynı. Aynıydı.
One. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Bu oyunda da arkadaşlar böyle tavuklar var. Bu oyunda bir yerlere düşen veya şey yapan kaybediyor. Geride kalan kaybediyor. Evet, hızlandık. Ay ben geride kaldım. Fazlı Kerem kazandı. Evet, Fazlı Kerem 2 puan kazandı. Ben de hiç puan kazanamadım. Şu an eşitiz. Arkadaşlar bunda da biliyorsunuz zaten. Tom'da da var hatta. Böyle çubuklara değmeyeceğiz. Değen kaybediyor ve Fazlı Kerem kazandı. Fazlı Kerem 4 puan oldu. Ben de hala 2. Şöyle bunda da arkadaşlar şu yeşil topu böyle ona vurmaya çalışacağız.
Bu çok sinir bozucu.
Evet.
Bu çok sinir bozucu he.
Ben biraz seviyorum bunu.
Ama önce bu sinir bozucu.
Ay. Fazlı Kerem telefonu sallıyor ya.
Ben böyle oynayabiliyorum.
Niye bana doğru geliyor?
<laughs> Allah! <laughs>
Niye?
Ya bu çok saçma.
Yes.
<laughs> Gidemedi la top. Allah! Allah! Git lan. Ana!
Ay vuramadım. Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar bunda da süre var. Bazı oyunlarda süre oluyor. Ay. Arkadaşlar her oyununda da 3 yapan kazanıyor. Ye yine ben.
Çok sinir bozucu ya.
Evet. Ve bana <laughs> doğru geliyor. Ama gidiyor şimdi.
Ateş ederim he. Bebece bela bu.
Ve yine ben. Ve ben kazandım.
Ama ben kazanacağım he.
Evet, Fazlı Kerem kazanacak.
Ana!
Ve yine aynı oyun arkadaşlar, anlattığım gibi. Arkadaşlar şurada kutular var gördüğünüz gibi şunlar. Şu kutular arkadaşlar.
Aa, bende koruma var.
Şu kutular arkadaşlar şey böyle özel güçler oluyor.
Gel.
Mesela sınırsız mermi. Ondan sonra korumalık falan oluyor. Ay şu kutuyu almak istiyorum.
Gel buraya.
Alamıyorum. Hayır. Hayır. Fazlı Kerem kazandı. Evet. Ve yine Fazlı Kerem kazanıyor. Demin ben mi kazanmıştım hatırlamıyorum vallahi ama şimdi Fazlı Kerem kazandı.
Sen kazandın.
Evet arkadaşlar yine bir reklam, hemen kapatıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin beni. Şöyle bekleyin, hemen kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda reklamı kapattım.
Ah.
Ay. Oy. <laughs> Arkadaşlar Fazlı Kerem yanlışlıkla buna bastı. Basılı tut. Tam bırak.
Bebeci bile bu.
Dur. Ben yapayım. Şöyle dur bir dakika. Evet arkadaşlar bu videomuzun da daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz alttan like tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Tabii o da açıksa yorumlar. Neyse bu videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi like atıp yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye. Bye.